ve o müjdeyi alıyorum ki vaktin sahibinin zuhuru yakındır, askeri hazır olmaktadır. Vaktinin yaklaştığına delalettir ki onlar hazır oluyor şimdi. Onun askeri hepsi böyle baştan sona genç. Şimdi 2000 Ali isminde gelecek. Mehdi Aleyhisselam tekbir ettiği, tekbiri çektiğinde Şam'da tekbir aldığında güneşin mağribinden, mağrib ülkesinden On iki bin kimse gelir, siyah köheylanların üzerinde hep erkek at, binini, efendim, hepsinin başında Hz. Ali Efendimiz'in tacı var. On iki bininde adı Ali, on bininde elinde Zülfikar var. O çatallı kılıncı Hz. Ali Efendimiz. O kılıncı yere düşürecek kılıncı yok. O kılıncı efendim, mehraba bir çap çarptı. Hz. Ali Efendimiz Hayber önünde o yere battı, yerden su kaynadı. Beşti onu, yere kadar gitti o, yerden su kaynadı. 12 bin zülfikarla böyle çektiğinde, hış dediğinde gecenin karanlığının içerisinde şimşek çakacak. 12 bin tane böyle. <laughs> Yaşa Hacı Devriş Efendi. <laughs> <Allah. gülüyor> <laughs> Ay estağfurullah. <laughs> <laughs> 12 bin zat Hazret Ali Efendimiz'in nesli fakirdendir. 12 binin de kuvveti Hz Ali Efendimiz'in kuvvetidir. Ne kadar kuvvet verdi ona Hazreti Allah Celle ve Ala. Hazret Ali Efendimiz'e diyor, onu Şeyh Efendi Hazretlerinden işittim. Ben diyor size söylerken bir şeyi görüp de söylerim. Ya, onu gör, görmeden olmaz evliyalar. Görüp de söyleyecek. Herhangi bir hadiseyi dünyanın başından Adem peygamberden konuşurken Adem peygamber nasıl gökyüzünden indi? Onu seyredip söyleyecek evliya. İlmul yakin, aynul yakin diyor. Aynul yakin olan ilim görüp de söylemektir. Hakul yakin beraber olup da söylemektir. Allah'ın arslanı. Bir kükremesinde bir ordu yıkıldı yere. Hazreti Ali Efendimiz. Devler ile muharebeye gittiği vakitte bir nara koyuverdi. O elametler hepsi baş aşağı. 12 bin zat bir nara ile gelecek diyor. Hepsi de Hazreti Ali Efendimiz'in narası vardır. Kuvveti vardır. O zülfikar vardır ellerinde. Elimleri de Hazreti Ali Efendimiz'in ilmi gibi. Baksan fark etmek de Hazreti Ali mi? Başkası mı? Allah kadir ve muktedirdir. On <laughs> iki <laughs> bin onlar gelip Mehdi Aleyhisselam'ın önünde durur hemen. Böyle uş yukarıya çıktı görüyor atın. At atak tak yer yeryüzünde yürümez onların atları böyle o jet tayyaresi böyle kalkıyor, der gibi böyle bir kalkar, süne gökyüzünde. 12 bin zat en önünde Hz. Ali Efendimiz böyle çıkar. Sonra böyle hangi yere mevki edilecekse oraya alır. Her bir tayfanın, 12 bin Hüseyin isminde var. 12.000 Hasan isminde var. 12 bin Ahmet, 12 bin Muhammed, 12 bin Mahmud. Sarıklarının nurundan gece efendim, donanma olur gökyüzü. Onlar geçerken, inşallah diyorum, şimdi kaç kişi beni elimden tutup da ayağa kaldırıyor burada. Ata koşarken bineceğim. Haydi şükür. <laughs> inşallah. Hayırlı işler. Maşallah. Evet. İnşallah rahmetin inşallah. Elhamdülillah inşallah. Bu yediğimiz kaftan da böyleleme açıldığında o kadar hille filen bir şenlik geliyor ki İslam'a, bu dünyaya Hazreti bu dinsiz imansızlar bilsek kalpleri yürekleri pat patlayıp atlayacaklar. <laughs> Allah şah. Ya. Hakkın kuvveti Nasıl kuvvetmiş görecekler <gülüyor> <gülüyor>